İşaret geldi, maç başladı. İki takıma da başarılar. Deniz sağ kanada döndü, olmadı. Keremcan solda bomboş. Deniz şimdi ona doğru. Keremcan hareketlendi. Multigroup Alanyaspor geliyor. Keremcan ortayı yaptı. Ön direk, top boşta kaldı. Yusuf Acer'in kontrolünde top. Arif hareketleniyor. Yine Altınordu geliyor. Sağ kanada doğru Cengiz. Cengiz Göksu ters tarafta. Orta. Kalecide kaldı Haydar. Göksu. Cengiz hareketlendi yine sağ tarafa doğru. Uğur atağa destek veriyor sağ kanattan. Şimdi Cengiz baktı kaleye, vurmadı, boşluğu buldu. Vuruyor, yandan dışarı gidiyor top. Cengiz. Top geldi ön direğe doğru Berkay. Kaptırdı. Şimdi şut şansı olabilir. Tayfur döndü. Hala Tayfur'da. Şimdi bir vuruş ve penaltı beklentisi var. Oyun devam etti. Penaltı itirazları var. Top Multigroup Alanyaspor'da, atak da sürüyor. Deniz. Yanında Emre var. Deniz geliyor. Deniz. Deniz sokuldu. Deniz vurdu. Savunmaya çarptı ve gol! Top ağlarda gol. Multigroup Alanyaspor 1, Altınordu 0. İşte bakın Deniz zorladı, zorladı, boşluğu buldu, vurdu. Ve top savunmaya da çarptı. Böyle ağlara gidiyor. Aynı anda iki takım da oyuncu değiştirecek. Caner bu arada 41. dakikada sarı kartı vardı Caner. Ve ikinci sarı kartı görüyor. Kırmızı kartla oyunda Caner. Erdoğan. Yasin kapattı. Erdoğan beraberlik arıyor Altınordu. Orta arka tarafa doğru. Şimdi şut şansı, şut. Cengiz'in vuruşunda top yükseklik kazandı. Berkay dolduruyor. Göksu vurdu. Haydar. Çağlar. Atağı sürüklüyor. Şimdi sağ kanada doğru. Orta ceza sahası önüne doğru Ahmet'ten geçti top. Oyun sürüyor. Bir vuruş. Top ağlarda gol. Hayır, hayır. Hayır. Daha öncesinde ben de bir düdük sesi duydum. Sonrasında Altınordu'lu oyuncular devam ettiler. Kayıp zaman içindeyiz. 2 dakika geride kalacak. Perovic ceza sahasında. Geriye doğru çıkardı. Şut ve top ağlarda gol. Durum 2-0 oluyor. Multigroup Alanyaspor 2, Altınordu 0.
Ve Bülent Birincioğlu 90 dakikayı bitiren düdüğü çaldı. Maçın sonucu Multigroup Alanyaspor 2, Altınordu 0.